Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine hepinizin bildiği bir eseri vermeye çalışacağım. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Daha önce eseri kısaca çalmıştım. Hemen şuradan kartlar bölümünden o videomuza ulaşarak mutlaka birkaç defa izleyin, dinleyin. Orada çalmış olduğum şekliyle eseri sizlere vermeye çalışacağım. Eserin içerisinde bazı geçişler var arkadaşlar. Yani mızrabınızı ve parmaklarınızı geliştirebileceğiniz bazı geçişler. Bunları izah etmeye çalışacağım. Sol karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Orta seviye bir ders işleyeceğiz. Hocam biz anlamadık, çalamadık diyen arkadaşlarımız daha basit derslerimizi çalışabilirler. Seviyenizin yetmediği derslere, eserlere zorlamayın arkadaşlar. Şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Öncesinde yine hatırlatma yapalım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Dediğim gibi öncelikle o videomuzu dersi işlemeden önce mutlaka birkaç defa izleyip dinleyin. Bölüm bölüm gidelim. Eserin girişinde şöyle bir hareket yaparak girdik. Bakın tekrar. Şimdi burada ne yaptık? Üst tel boş es verdikten sonra re mi bemol kullanarak mi re mi fa mi fa re mi. Bakın mi re mi fa mi fa re mi. Pozisyonlara ve mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Eseri rahat bir şekilde düzgün çalabilmeniz için bunlar önemli. Es, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Bakın mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Es, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Sonrasında şöyle bir iniş var. Do, re, mi, fa yapıp bakın pozisyona dikkat. La'lar bemol. Sol, la, sol, fa, sol. Mızrap üst alt. Evet. Do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol. Evet. Videoyu durdurarak bunları bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Aynı zamanda bunlar birer sizler için egzersizdir arkadaşlar. Yani bakın tekrar alalım. Es, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol. Şu sol, la, sol, fa, sol şu kısmı arkadaşlar burayı bakın orta tele fa'ya çıkarak buradan alabiliriz. Yani böyle çalmak yerine buradan da yapabiliriz gibi, yani bu şekilde ya da buraya inebiliriz.
Sonrasında şöyle bir çıkış var. Bakın dikkat edin. Solden sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re. Do'yu uzatarak süresini senkoplu bir şekilde do, re şeklinde re'ye ineriz. Tekrar alalım. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re. La'lar bemol, mi'ler bemol. Bunlara dikkat edelim. Bakın dediğim gibi arkadaşlar bunlar birer egzersizdir sizin için. Bunları çözdükten sonra defalarca çalışabilirsiniz. Yani bu şekilde bakın. Bu hareketler birçok eserde karşınıza çıkacak zaten. Evet. Şimdi buraya kadar birleştirelim. Es, re, mi. Bakın yavaş bir şekilde çalalım. Es, üstte boş es vererek re, mi yapıp mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol. Hemen ardından sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re. Evet. Sonrasında da üst tel si bemolden bu hareketi yaparız. Yani si, do, re, mi, mi, re, mi. Sonrasında da re'den bakın bu hareketi yapacağız. Şimdi burada ne yaptık? Re, mi, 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 re, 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 do, do, si. Si bemol kullandık. Evet. Mi'ler bemol. Re, mi, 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 re, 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 do, do, si yapıp bakın burada böyle bir çarptırma yapabiliriz. Do diyezi ve do'yu kullanarak do, do, si, si gibi. Si'ler bemol, do, natürel ve do diyez kullandık. Evet. Yapıp bunu da yapabiliriz. Bakın la bemolden, si bemolden, la, si, la, sol, la, si, sol. Solü şöyle ezerek şöyle bir çıkış yapacağız. Sonrasında eser başa dönecek. Buraya kadar baştan tekrar çalacağız. Yani şuradan alalım. Evet. Bunu yaptıktan sonra eser tekrar başa döner.
Bu şekilde bitirebiliriz eseri. Buradan sonra sözler devreye girer. Şimdi söz kısımlarını çalacağız. Videomuza telif gelmemesi için sözleri seslendirmeyeceğim arkadaşlar. Basit bir şekilde söz kısımlarını şöyle geçebiliriz. Sanırım buraya kadar eser anlaşılmıştır. Dediğim gibi seviyesi yeten arkadaşlarımız bu dersimizden istifade edebilirler. Üst tel boş başladığımızda es vererek bakın böyle bir hareket yapabiliriz. Es, fa, sol, sol, sol yaptıktan sonra fa'yı vurup şöyle kapatarak sole bunu da yapabiliriz ya da orta tele şöyle basarak işaret parmağını, evet, si bemolde gibi birleştirelim. Şurada sesi ezebiliriz de yarım ses gibi bu şekilde yapabiliriz. Yani bakın dikkat edin. Fa, sol, la, la, sol, sol. Evet. Sonra aynı yerden fa, sol, la, la, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi yapabiliriz. Sonrasında da fa, sol, fa, mi, mi, re, re yaptığımızda şöyle sol minör akor basabiliriz. Bu arada akorları bilmiyorsanız hatırlatalım yine. Hemen şuradan kartlar bölümünden akor videomuza ulaşabilirsiniz. Tekrar alalım. Es, fa, sol, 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 fa, sol yaptık. Es, fa, sol, la, la, la'lar bemol. Sol'e geldik. Buralar zaten basit arkadaşlar. Çok fazla ayrıntıya girmeyelim. Evet. Gibi de yapabiliriz. Buradan sonra eser başa döner. Buraların üzerine yine sözlerin kalanını devam edebilirsiniz. Bir de sözleri okurken buraları bu şekilde değil de biraz daha sadeleştirerek çalabiliriz. Mesela şöyle yapmak yerine, bunu böyle yapmak yerine aynı notaları Gibi çalabiliriz. Sanırım anlaşılmıştır demek istediğim. Yani sözleri okurken bu kısımları daha sadeleştirerek sakin bir şekilde çalabiliriz. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Eğer şayet eseri daha önce dinlediyseniz, eserin trafiğini biliyorsanız, sözleri biliyorsanız, eserin akışı hakkında bilginiz varsa rahat bir şekilde eseri çözebilirsiniz. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız daha basit derslerimizi çalışabilirler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.